Bu da kim şimdi?
Kim diyeceğine baksana kapıya Bahattin.
Ben mi kaldım kapıya bakacak? Bunlar ne yine duruyor?
Hadi gel biz bakalım.
Hadi kızlar hadi.
Kimmiş?
Misafir Kadim amca.
Kadim Bey denir kızım ya.
Allah Allah.
Neyse ne.
Oo Kadim Bey hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Ne haber Bahattin?
Bu ne şeref. Buyur buyur.
Nasılsın Havva?
Hoş geldin. İyiyim sağ olun. Otursanıza.
Rahatsız olmayın, misafir sayılmam aslında. Ben geçerken uğrayayım dedim. Daha doğrusu size bir şey sormam gerek ya.
Otur da sor be Kadim Bey. Bir kahvemizi iç.
Bahattin, oturmaya da gelirim söz. Ama şimdi acelem var.
Israr etmesene adama Bahattin. Söyleyin Kadim Bey, nedir soracağınız?
Ya dün Ezo gelmiş size.
E ya buradaydı. Güzel güzel balıklar yedik. Keşke siz de gelseydiniz.
Dünden beri yok ortada Ezo. İşe gelmedi. Eve de dönmedi.
Ya bak gördün mü? Ben söyledim bir gariplik var bu kızda diye.
Nasıl bir gariplik yani?
Ya balık tutardım ben dün. Karşılaştık. Anlamadım gündüz vakti ne işi var orada. Dedi tatil verdim kendime.
Hı.
İyi dedim gel balık yiyelim.
Bunun nesi garip Bahattin? Aldırma sen buna Kadim Bey. Boş boş konuşuyor işte.
Ya.
Vallahi hiçbir şeyciği yoktu. Sadece İstanbul'a alışamadım falan dedi, o kadar.
İşten ayrılacağım dedi ama.
İşten ayrılmayacağım dedi. Allah razı olsun dedi Kadim Bey'den dedi ya, hatırlasana.
Doğrudur öyle dedi.
Ha.
Peki nereye gitmiş olabilir? Bir fikriniz var mı?
Doktora gitmiştir.
Ha, ne doktoru?
Hani vardı ya bir yakışıklı.
Aptal aptal konuşma.
Ya sizi de rahatsız ettim bu saatte.
Yok canım, estağfurullah.
Hadi iyi akşamlar. Yarın ortaya çıkar mutlaka. Önemli bir iş konusu vardı da acildi. Neyse.
İyi hadi bekleriz Kadim Bey.
Önemli iş konusuymuş. Külahıma anlat.
Senin çenen durmaz mı?
Sordu. Hem bu kasıntının teki. Doktor hoş adam çatlasın.
Demek doktor yakışıklı ha? Bunu da sana sorduyduk öyle mi? Adamın yüzüne karşı. Hadi için çorbanızı. Hadi.
<laughs> Doktor Emre. Doktor Emre. Ha? Ya neler düşünüyorum ben ya.
Alo. Kadim ben. İyi akşamlar Emre Bey. İyi akşamlar. Rahatsız etmiyorum umarım. Ya ben şeyi soracaktım doktor bey. Ezo size uğradı mı acaba bugün? Evet, anladım. İşe gelmedi de bizim de önemli bir toplantımız vardı. Hayır. Ezo ile değil, onun yakın olan iş adamlarıyla. Evet. Vallahi siz nereden biliyorsunuz? Kim gelmemiş randevusuna? Ha, tabii sevinirim. Sabah mı? Şimdi buluşsaydık? Anlıyorum. Tamam, sabah gelirim hastaneye. İyi geceler.
Meryemcan, ne diyeyim burada?
Ne edeyim? Başına durup sana bakayım işte. Güzel insan nasıl olur diye.
Ne varsa bu serumun içinde. Afyon kimi. Beynimi uyuşturdu. Gözümü açsam açamayayım.
Ağrın var mı?
Gövden var mı desene. Öyle sanki ruh olmuş uçuyor. Allah'tan başka bir şey isteseymiş.
Ne istedin ki Allah'tan?
Hatırlamayın mı? İçmeden sarhoş olam dediydim. Kebapçı mıydı neydi mübarek? Heh. İşte içmeden Leyla oldum gezeyim.
Rüyada gördün mü?
Heh. Ömer'i gördüm. İki göz iki çeşme. Ay tövbe yarabbim. Öteki tarafa geçti de. Ben onu mu gördüm acaba?
Allah korusun.
Meryem. Hepinizin elinde bir silah. Azrail gibi dolaşıyorsunuz. Allah bizi nice koruyor.
Ezo, özür dilerim. Her şey benim yüzümden oldu.
Özür dilemekle olmaz. Bana söz vereceksin.
He, sen ne dersen yaparım.
Söz mü? Namus sözüm.
Namus mu?
Şşş. Namus. Sen namuslusun.
Benim gözümde öylesin. Namus sözüm.
Namussuz.
Bir daha silaha el sürmeyeceksin. Öcünü de buraya ah! Gömeceksin. O da mahkeme-i kübraya kalsın.
Bunu yapma bana.
Söz verdin mi?
Verdim. Dün canımı kurtardın Ezo, bugün geri alma.
Tamam, ben diyeceğimi dedim. Gerisi sağ kalmış.
Ezo. Ezo. Kurbanın olam yapma bunu bana. Yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Bırak şu yılanın başını ezem.